Hepinize bir selam, ben Ekleme Savcı'nın videoda tekrar merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün arkadaşlar farklı bir hesapta oynayacağız. Her zaman kendi hesabımızda kendi hesabımızda olmaz. Sıralamada küreselde bir hesapta oynayacağız. Ondan öncesinde hesabımıza bir elit pas alalım kendi hesabımıza. Çünkü çok güzel bir indirim var. seksen elmasa doksan elmasa gelecek olan bir elit pas var şu an bana. Onu alacağız. Ondan sonra o sıralama hesabında bahsettiğimiz sıralama hesabını hem size gösterir hem oynarız. Bu şekilde değişik bir şey yapmak istedim. Siz de diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz hesabımda önce bir elit pas alalım. Ondan sonra sıralama hesabına girip orada maçlar atmaya çalışalım. Nasıl adamlar gelecek hep beraber göreceğiz. Çok sağlam, çok efsane adamlar var. Şimdi mükemmel bir mağaza. Yine elit pası bedavaya getiriyoruz.
On numara.
Bak bu Free Fire'ın bu olayını çok seviyorum. Nerede bu etkinlik? Hemen girelim. Arkadaşlar nerede beleş orada yerleş mantığından devam.
Beyin bedava.
Hiç acımak yok. Bütün elit pasları beleşe açtık. Bunu da beleşe doğru açıyoruz. seksen dokuz elmasa Free Fire'dan çok güzel bir seçkin arkadaşlar. Beleş. doksan elmas. Çok beleş, çok beleş, çok beleş. Çok güzel. Çok temiz isim kartını da buradan alırım ben. Şu paketi de alacağız. beş yüz elmas harcayınca yüz doksan dokuza alabiliyoruz. Çok ucuz bir mağaza. Çok ucuz bir mağaza. beş tane fiş. seksen elmas ne demek? Bir tanesi seksen elmas normal. Çok iyi indirimi var. Nasıl geldi bilmiyorum. Nasıl getirdiler? Nasıl yaptılar? Hiçbir fikrim yok ama yenileyelim bakalım. Ücretsiz diyor. Fişlerin hepsini alalım. Bunları da gelsin. Silah kutuları, bunlar işimizi görecek şeyler. Sen de gel kardeşim. Bu ne? A K. Bunun bende max. Yenileyelim bakalım. Daha ne gelecek? Bu bende var. Bende bu yok. Sonic Bass paketi. Alalım mı? Gerek var mı? Şu, şu fişleri alayım da dur. Onları düşünürüz, düşüneceğiz. Sonic Bass paketi. Yok kardeşim. Basmaz bizi bozar. Gerek yok. Bak şu bende muhabbet kuşu paketi yok. Çok eski bir set, yüz elmasa gelmiş. Free Fire battı mı, ne oldu yani? Bunun bu kadar az elmasa getirmesi normal değil. Daha yenileyeceğim. Belki farklı bir şey gelir. Arkadaşlar çekin bunlara bak. Bunlar beleş ha. Free Fire gidiyor ha. Free Fire bugün. Şunu bir, bir tane daha alalım da şu seti alalım ya. Satın al yüz doksan dokuz. Ya bize bak şöyle ucuz bir şey ver. Tamam mı? Kaç elmas kalmış? otuz beş elmas mı kalmış? Bana bir otuz beş elmaslık bir şey versene kardeşim. Şunu ver bana ya. Ver bunu bana. Tamam. Ver abi seti. Choco güçlendirici paketi. Choco Moko bu herhalde Çinlilerin şeyi işi. Gelsin kasaya. O mağazada alabileceğimiz en önemli şeylerin hepsini aldık. Tabii Elit Pass burada en güzeli. Elit Pass beleşe geldi. Topla abi. Tamam tamam. Tamam abi ver. Ver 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 ver. Direkt geçeceğim. Seviyorum ya bu beleş işini. Gerçekten güzel bir şey. Rozetleri de alalım da maksimum kaç rozete çıkacağız merak ediyorum. seksen elması al. Ne gerek vardı? Tamam güzel. Bu set de güzelmiş. Şimdi nasıl bir şey? Evet evet sevdim bu seti. Güzel, kıpkırmızı böyle. Nerede set? Nerede set? Nerede set? Set burada. Çok iyi. Kolay beğendim, bunu beğendim. Çok iyi çok iyi. Aç aç. Biz bunun neyini giyeriz? Hepsini giyeriz. Uy, yakıyorum. Bütün Çinliler ayağını denk alsın. Sıkıntı çıkartırım. Evet şimdi hesaptayız arkadaşlar. Hesap yetmiş beş seviye. Çok iyi bir hesap. Ben içine falan biraz baktım. Bizim işimizi görecek bir hesap. Yani gayet setleri falan var. Bayağı şeyi var. Diğer diyelim. Burada da bayağı ekipmanı falan da var. on bir isim değiştirme kartı ne demek? Arkadaş biriktirmiş. Güzel de silah kutuları var. Ee, böyle bir hesap diyelim. Şurada şeyleri merak ettim de.
Evet, sıralamasına da bakalım. Sıralama hesabı, sıralama olan bir hesap. Sizlerle beraber hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde kasacağız. Şurada bir hesap. yüz yetmiş dokuz yıldızı var. Güzel, gayet iyi. Sıralaması da gayet iyi. Dilerseniz zaman kaybetmeyelim. Bu hesapla gelin. Hep beraber. Ama ondan önce bir silahlara da bakalım ya, merak etme. A ikisi var. yedi level. Güzel. doksan dört falan. Ee, şeyde ne var? Güzel. Yani bütün iş görecek silahlar var hemen hemen. Evet evet şu an bakıyorum. Yani buzları falan da güzel. Güzel. Hesap güzel. Böyle bir hesap. Bu hesapta sizlerle beraber T C dereceli gireceğiz. Çok sağlam rakipler geliyor. Bot da geliyor ama genel olarak bize sağlam gelecek. Dilerseniz zaman kaybetmeden gelin hep beraber maçlara geçelim. Bakalım iki yüz elli yıldızda kimler geldi? Değişik değişik elemanlar. Birinin kafayı gördüm.
Bayılıp geldim.
İndirdim bir. İki indirdim.
Helal.
Nerede sonuncusu? Aha burada.
Base bomba.
Üç indirdim.
Adam
Hayır ya. Vurun beyler, vurun vurun, öldürecek beni. Ace atacaktık, ace atacaktık. Değişik değişik adamlar. Bu sezon sürekli böyle değişik değişik adamlar atıyor. Hem yüksek hem düşük olsun. Bakalım sizler için birden fazla maç atacağız. Bakalım nasıl adamlar, nasıl adamlar daha gelecek. Ben de bilmiyorum, merak ediyorum. Ama o adamlar da iyi, tehlikeli adamlar. Nerede buradakiler? Bunlar iyi oynuyor yani.
Kas abi kas.
Gördüm gördüm. Breeze sen solumu tut. İndirdim bir. İndirdim.
Biri kapıda. İçeride abi ikisi.
İnanılmaz tarıyorlar. Çok kötü tarıyorlar.
Çok
İndirdim. İndirdim.
Helal.
Base kitten arkasında abi.
Oğlum artistlik yapmayacaksınız la bana.
First blood.
Böyle taramaya benzemez. Adamı tararlar. Bana adamların yerini söyleyin.
Burada burada. Dur. Gitme vursun
Bana bir açık ver kardeşim. Nerede son?
Burada.
İkonun yanında.
Hani? Ben de rahat olun.
Adana bir.
Ace.
Hain İzmir kardeşim. Burası bizim yerimiz. Ayık olacaksınız.
Var.
Biri sağdan geliyor, dikkat edin. Sağdaki duruyor. Basıyorum onu. İndirdim sağdakini. İndi.
First blood.
Biri burada benim yanımda. Kendini mi kapattı? Nerede bu? Bende o, bende, bende. Bunu indirdim. Can on, can on. Helal beyler, süpersiniz, süpersiniz.
Triple kill.
Karşı takım kötü değil.
Oy, üçü beni araya aldı. Evet, bu maç yetmez bence. Bir maç daha gider. Bir maç daha atarız. Bir maç daha küreselde güzel bir maç daha gidebilir. Atarız yani. Bir maç daha atalım beyler. Atalım. Evet. Güzel böyle sağlam adamlar geldi. Bu sefer bakalım, bunların bayağı yıldızı da var. iki yüz yetmiş yıldızlı adamlar. Bakacağız.
Bastım.
İndirdim bir.
Helal.
İndiremedim.
Helal.
Bu da ben. Arada var ben. Evet, güzel takım. Güzel iki yüz yetmiş yıldızlar falan. Bunlar hep sıralama oyuncular. Sıralamada bu değil mi? Aynen, bizim üstümüzde dur, ona bir yıldızını kayıralım. Ben sen aç yer göstereni bakayım neredeler. Bir karşı var. Buna basıyorum direkt. Tek kişi bu herhalde veya iki kişiler.
Abi biri konteynerlara çıkmış. Solda.
İndireyim.
First blood.
Ben de indirdim onu.
Info verin bakayım neredeler. Gördüm. Bomba atacağım oraya. O yedi bombayı. Ronaldo açtı. Arkaya geçiyor.
Konteyner vurdu beni.
İndirdim. Seni alalım kardeşim yerden.
Double kill.
Açıldı abi.
Nerede, yukarıda mı?
Helal.
Süpersiniz beyler. Çok iyi. Çok. Sen de iyi oynuyor ya. Sıkıntı yok. üç üç üstüme geliyor. A M almış. İyi vuruyor valla. Şeyin üstünde. Bir oraya bomba atın ama yaklaştığınızı belli etmeyin. Aşağıdan gidin. Şeyin üstünde A V M at. Göstermiyor hiç kendini.
Bir tanesi en arkada.
Yatırdım. Beni bombalayabilirler. Onu kaldıracaklardır büyük ihtimal. Bir yatırdım daha. Kardeşim seni yerden alalım. Çok iyi.
Kill.
Çok süpersiniz. Göremedim hiç adamları. Büyük ihtimal çatıya çıkacak. Sol çatıdan vuracak. Aç yer gösteren. Açtın mı? He. A M'yi yemeyin ya. Kaldır, tut adamı, tut.
Özelliği var ya, öldüm ben. A V M'ye
First blood.
İndirdim. Niye ya? Gördüm A M'yi.
Oy, A V M.
İndirdim.
Helal.
Bende bende dur. Nerede? Geldim. İndirdim. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir maçtı. Küreselde iyi ekipler var yani. Dilerseniz de videomuzu bu full yani. Bu videolar yok yok yani. Elmas harcaması var dersin, küresel mi var dersin, takım çarpışması mı var dersin, her şey var. Bu yüzden arkadaşlar abone olup bildirim zilini açın yani. Var her şey yok yok yani. Neyse, diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
About to take you higher. Don't stop now, start that fire.